Evet, biraz katılım olmasını bekleyelim.
Evet, merhaba sevgili Vatanyolu takipçileri. Sizler için yolculuğumuzun sonuna geldik.
Evet. <clears throat> Merhaba sevgili Vatanyolu takipçileri.
Epey zaman oldu.
Ee, hayırlı akşamlar.
Şu anda yanında
Şöyle bir canlı yayın yapalım dedik. Malumunuz e, vatana uzanan yolculuk video çekimimizin e, sonuna geldik.
için <clears throat> bu yayını açtım. Birkaç ay önce bir video
E, şu an Avusturya Villach'ta bulunuyoruz.
kanalımızda Vatan Yolu T V kanalımızda yayınlanacak.
Sizlere hem gidiş hem de dönüş e, güzergahındaki e, bilgileri aktarmak istiyoruz.
Onu da takip etmeyi yine uzun olan video paylaşımını da
Soru ve görüşleriniz olursa onları buraya yazabilirsiniz. E, canlı yayının sonunda onları da e, cevaplayalım.
on kişiye sticker ve anahtarlık hediyemiz olacaktır.
Şimdi iki diğer arkadaş İsviçre'den, ben Belçika'dan e, yola çıkıp Avusturya Viyana'da buluştuk.
Yorum ve beğeni yapanlar bu videoyu on dokuz on sekiz Mayıs'ta videoyu siz değerli takipçilerimizi unutturmadan izlemeyi ve edinebilirsiniz.
Öncelikle Avusturya'dan bilgi ver, vermek gerekirse biliyorsunuz Avusturya radar ülkesi. Burada hızınıza dikkat edin.
Yola çıktığımız ülke İsviçre'den buradan yola çıktık.
Yani ce- cezalar yüksek oluyor. Bunun haricinde Avusturya'da vinyet satın alıyorsunuz. Ee, bu vinyeti online almanızı tavsiye ediyoruz.
Almanya olarak kullandık.
Biz bütün güzergahımızı e, online olarak vinyetlerini aldık.
Gece kaldık. Sonra Macaristana gidiyoruz. Avusturya'da durumlarla
E, Exotol diye bir şey var. E, bir sayfa var, exotol nokta com.
radarlar var. Bu yüzden tavsiyem sizlerden
Oradan da rotanızı oluşturaraktan tek seferde bütün güzergahın vinyetlerini alabiliyorsunuz.
yol üzerinde zaten uyumasını
Bunun haricinde e, Macaristan'da keza öyle. Vinyeti alıyorsunuz.
Aslında yol çalışması mevcut.
Bir saat içinde almanız gerekiyor. Yoksa ceza yiyorsunuz.
İlerisinde bu yol çalışması devam ediyor.
Macaristan'da dört beş yerde yol çalışması vardı.
Var. Yol çalışması on kilometre bazında ara ara
Bu yol çalışmalarının en uzunu on kilometreydi.
yol çalışmaları mevcut.
Asfalt çalışmalarıydı her iki yöne de.
Buradan
Ee, hem Avusturya olsun hem Romanya, Sırbistan üzeri olsun yol çalışmaları vardı.
sizlerle paylaşımını oradan Romanya'ya değerlendireceğiz. Sizler için detaylı bir şekilde yine Dom Park Çevresi yol ayrımını da çektik.
Asfalt çalışmaları. Ondan sonra gelelim e, asıl konumuza. E, Romanya.
Bunu da ekleyeceğiz.
Nadlak kapısından Romanya'ya girdik.
Buradan Romanya sorularını
Romanya güzergahının toplamı dört yüz kilometreden oluşup yüz kırk kilometresi otoyol, diğer iki yüz altmış e, kilometresi gidişli gelişli bölünmüş yoldan oluşuyor.
biliyorsunuz ki Romanya'da Bulgaristan şehri katıldı. E, gümrük sahaları Gümrük sahalarının çalışmasının durumu kapının
Yani bu yollar e, açıkçası şimdi çok e, hani soru geliyor.
dışında gümrük getirdiğimiz eşyaları kontrol Edebiliyor ülkeler.
Buradan e, açıklık getirelim buna. Romanya'nın güzergahını tavsiye etmiyoruz arkadaşlar.
Kontroller olabiliyor.
Şimdi biz şahsen e, özellikle yani sizler için e, orayı değerlen, hani derledik, e, değerlendirdik, tecrübe ettik.
Romanya'ya giriş yaparken ağır bir yol Haliyle Gümüş yerine daha sonra
Yani biz tavsiye etmiyoruz. Tavsiye edenler vardır muhakkak. Herkese saygı da duyuyoruz. Herkesin kendi görüşüdür.
daha sonra yüz altmış kilometre devam
Ama bizler sizleri düşünerekten, çünkü yani yolların çukur, bozuk, e, tırlar gidiyor hep.
ve ara ara bazı noktaların mevcut.
Yani tırların e, yoğun e, o güzergah kullanmasından dolayı yolda bozukluklar e, var.
Mevcut.
Yani o yönden e, Romanya'yı tavsiye etmiyoruz.
Döndük.
E, Romanya'da akaryakıta gelecek olursak, akaryakıtınızı e, Rom petrolden alabilirsiniz.
Şans elde kuruluyor ki azından
Yani bu otoyol güzergahındaki benzin istasyonlarını tavsiye ediyorlar.
daha mantıklı.
Oradan e, bir tırcı abimizle bir röportaj yapmıştık.
Çünkü yanaşma vasıtayız.
E, bu röportajı Vatanyolu T V YouTube e, sayfamızda da yayınlayacağız.
Araçlarımızda önemli. Daha sonra Vidin Kalafat yolundan Yunanistan'a Yunanistan'da yollar daha da hale geldi.
E, Vinyete almanız gerekiyor Romanya'da yine. E, orada vinyete var. E, oradaki vinyete yani çok uygun.
Bir olduğunca en az virajlı, en yolu seçmeye çalıştılar.
üç buçuk beş euro arası. Ondan sonra Romanya'dan sonra e, Bulgaristan'a girdiğimizde Vidin Kalafat kapısı üzerinden e, Bulgaristan'a giriyoruz.
Altı nokta olduğu için bayağı yani kontrol olduğunu kullandığı için bir frenler
Orada köprü Tuna Nehri'nin üzerinden e, Bulgaristan'a giriyorsunuz.
bence olasılık bir arabanın orada maksimum alma ihtimali yüksek.
altı euroluk bir e, köprü ücreti ödüyorsunuz.
Ee, yoldan devam edip ondan sonra A iki otobanına bağlandık.
Ondan sonra Vidin'e giriyorsunuz. Yine Vidin'de e, yollar kötü.
Otobandan Sofya istikametine devam edip Sırbistan'dan gelen yoldan
Hatta Romanya'dan daha kötü. Yani çok virajlı, yani çukurlu, e, bozuk yollar.
Hırvatistan üzerinden istikametini aldık. Kapıkule'den giriş yaptıktan sonra dönüş yolculuğumuz için hazırlıklarımızı yaptık.
Hani kesinlikle tavsiye etmiyoruz. Yani bunları göz önünde bulundurun.
Sonra Pazarkule Gümrük Kapısı'nın alternatif
Bilhassa gece. Gece yani geçmenizi kesinlikle tavsiye etmiyoruz arkadaşlar. Yani gece çukurları göremiyorsunuz.
gümrük Pazarkule'dir.
Yani keskin virajlar var. Yani eğer gidecek olursanız da dediğim gibi herkese saygı duyuyoruz.
Geçerken geçtiğimiz yollarda fazla kontrol olmuyor. Tabii Hırvatistan olmasıyla birlikte bu kısmı da yanımıza getirdi.
Ama yani buraları gündüz geçmeyi, e, e, gündüz geçmenizi tavsiye ederiz. Yine Bulgaristan'da vinyete var.
Burada
E, vinyete alıyorsunuz.
gümrük kontrolleri arttı.
Bunun haricinde e, Romanya dedik.
Bir
Bulgaristan yüz doksan kilometre e, gidiş gelişli yol.
oldu. Pasaport kontrol olmadığı için kontrol oldu.
yüz doksan kilometre, ondan sonra Sofya'ya bağlanıyorsunuz.
Basın kartımızın
Sofya'dan sonra zaten e, bilindiği üzere e, tamamı otoyoldan oluşuyor.
rağmen araçtan eşyaları işlerine baktılar.
Türkiye Kapıkule'ye kadar.
Burada bizim vardı.
Ondan sonra e, dön- gidişimizi Kapıkule üzeri yaptık arkadaşlar.
Yani çaktım parmak inceleme yani sorun yaşadık.
Dönüşümüzü ise Pazarkule e, gümrük kapısını tercih ederekten yaptık. Bir de oraları sizlere e, yayınlayalım dedik.
Geçiş Bizim yanımızda getirebileceğimiz en fazla
Tabii Türkiye'de yüz tanıma e, sistemi hala mevcut arkadaşlar.
Ya da yolculardan aynı zamanda değil.
Araçtan inmeniz gerekiyor. E, yüz tanıma sistemi hala e, aktif.
Araç başına altı izin verdiler.
Ondan sonra Pazarkule'den sonra Yunanistan'a girdiğimizde orada e, sorun yaşadık Yunanistan'da.
seksen yani yol oldu. Dediğim motor vandalize sınırlara
Yani şöyle bir sorun yaşadık. Orada Yunan gümrük memurları basın kartımızın olmasına rağmen biz e, pres kartımız var, basın kartı.
edebileceği. Daha sonrasında
Onun olmasına rağmen aracımızı tamamen boşalttırmaya <clears throat> kalkıştılar.
Yunanistan'dan Bulgaristan'a geçiş Yunanistan geçişte yani mevzuatı
Sonra yani biz yasaklı bir maddenin olmadığını belirttik. Aracın çok yüklü olduğunu, e, Bunun haricinde gümrük memurları bizlere şunu sordular.
Sezon başı olduğu
E, kaçak bir şey götürüyor musunuz dediler.
sezon gümrük kontrolü yaptıklarını tahmin edebiliyoruz.
Yani biz de kaçak bir şey götürmüyoruz zaten.
Biz bu Sofya'yı çevirdik.
E, bir de orada sizler için ek bilgi e, edindik.
Sofya'ya ilerledik. Kalotina kullanarak Sırbistan'a geçiş yaptık.
Dedik yani ne kadar e, getirip götürebilirler. Yani ne kadar izin veriyorsunuz?
Sofya'yı
Zeytinyağı araç başı dört litre. E, buna dikkat edelim. Araç başı dört litre zeytinyağı.
Döner
Onun haricinde sigara kullananlar için e, sigara iki paket. Arkadaşlar iki karton değil, buna dikkat edin. E, iki paket yani kırk adet sigara götürebiliyorsunuz.
genelinden sonu bir şekilde bunlar
Kişi başı bu. Yani on sekiz yaş, yaş üstü e, kişi başı iki paket sigara götürebiliyor.
bizim gördüğümüz yorumlar ve tahmini sezona da yetiştiğimiz
Onun haricinde <clears throat> kuru baklagiller sadece e, yolda tüketmek için dediler.
da olayı yine döner kavşak.
İzin veriyoruz dediler. Ondan sonra orada yani e, biraz böyle bir yarım saat falan yani arabayı aradılar, ettiler.
Daha sonra daha
E, bizim tabii video ekipmanımızı e, incelediler.
sahil
Yani kağıtlarına falan baktılar. Drone falan vardı yanımızda. E, beyan ettiğimizi etmediğimizi sordular.
Sırbistan'a geçti araçlar işte
Neyse ondan sonra yarım saat sonra oradan ayrıldık.
gümrük sahasında
Yunanistan'dan sonra e, aşağı yukarı bir yirmi kilometre sonra e, Bulgaristan'a giriyorsunuz. E, Kapitan Petkova'dan.
daha sonra
Orada da tabii e, Bulgaristan Schengen'e dahil olduğu için e, şeyleri yok.
olmuyor, beyaz olması
Yani pasaport kontrol noktası yok. Sadece her ülkenin olduğu gibi, her ülkede olduğu gibi giriş çıkışlarda e, polis araçları duruyor. E, her ihtimale karşı bir tane polis aracı duruyor. O şekilde Bulgaristan'a girdik.
yoktur ve sadece toprak kayması
Ondan sonra Bulgaristan'da <clears throat> Sofya'ya kadar bölüm tamamen otoyol.
üzerinden yağmura
E, sıkıntı yok. Bunun haricinde orada e, Sofya kavşağındaki o çevre yol, oradaki meşhur dönel kavşağı biliyorsunuz.
devam ettiği
Onun kaldırılıp tamamen otoyola bağlanacağı e, söylenilmişti.
burada altyapısı sağlam olmayan
Yılbaşında biteceği söylenilmişti. E, ama henüz hani gördüğümüz kadarıyla bitmedi. E, yaza kadar biter mi bitmez mi bunu bilmiyoruz.
diyelim.
Bu konuda bir şey söyleyemeyeceğiz.
Altyapısı yağmurla toprak kayması olabilir.
Yine <clears throat> Bulgaristan'da da
Belgrad yolunda sizlere detaylı bir şekilde yorumlar
gümrük memurları e, biraz şey yaptılar. E, biraz e, arabayı e, Bulgaristan çıkışta e, arabayı aramak istediler.
aktaracağız. Son Belgrad çevre yolunu geçtikten sonra istikametimizi İstanbul'a
E, arabaya baktılar. Sadece bagaj açıp kapattılar. Bu ülkelerde sadece bize sorulan Bulgaristan'da, e, Sırbistan'a geleceğiz.
Belgrad
Yani orada da e, aracın ruhsatı, sigortası ve ehliyeti.
istikametindeki bayağı
Bu üç e, resmi evrak e, soruluyor. Ve pasa ehliyet soruluyor.
Sırbistan'daki inşaatları birazcık daha
Bulgaristan'dan Sırbistan'a girdiğimizde arkadaşlar, Sırbistan'da pasaport kontrolünde pasaport kontrolünde Sı- Sırbistan'da beş dakika bekledik, beklemedik diyebilirim.
sezona biter bitmez bunun garantisini hiçbir şekilde Avrupa'da tarihe kadar sürecek gibi.
Yani hemen çok hızlı gelişti. Sırbistan'a girdik.
Alternatif
Sırbistan e, gayet yolları çok güzel. Hatta şunu söyleyebilirim ki e, güzergahımız arasında en iyi, en güzel, en rahat, konforlu yol e, Sırbistan.
sizlerle ulaştığımızda
Yani bu güzel yola rağmen yani Romanya e, tercih edenler tabii saygı duyuyoruz ama yani e, biz tavsiye etmiyoruz. Çünkü Sırbistan yolları gayet çok güzel.
Normal Basınları
Sırbistan'da da e, yol çalışması falan yoktu. E, gayet rahat bir şekilde yolculuğumuzu yaptık.
zaten gün içerisinde yol paylaşılıyor.
Ondan sonra Sırbistan'dan e, Sırbistan çıkışta e, Hırvatistan'a girişimizde e, dönüşü Hırvat üzeri yapmak istedik.
Kimseye aktarmaya çalışıyorum. Bizim basın kartlarımızı o ara kenara çektikten sonra arkadaşlarımızdan ondan sonra memurları
Sırbistan çıkışta gümrük memurları resmi evraklara bakıp pasaport kontrolü yaptıktan sonra e, bizleri bizlere aracımızın X-ray cihazına e, sokmamızı istediler.
X-ray alanına geçtikten sonra aracın basın kartı oraya da bir basın kartını kameralarından bizi çekmemesi dikkat çekmemesi için orada sadece bir memur hem de sadece açtırdı.
Oraya yönlendirdiler bizi. Orada bir on beş dakikalık beklemenin ardından e, gümrük memurları geldi. E, tabii biz o şeyde basın kartımızı takmamıştık e, gümrükte. Ondan sonra biz onun üzerine basın kartımızı takıp e, gümrük memurları geldiğinde bizi aracın X-ray'e sokulmasını beklerken şöyle güm şeylerimizi e, paz, e, basın kartlarımıza bakaraktan incelediler.
Neredeyse olduğunu gözünü tamam dedi, siz gidebilirsiniz dedi. Yanımızda başka bir araç daha vardı. Onları artık yani yaptılar.
Sonra X-ray'e sokmaktan vazgeçtiler.
Biz
Yani basın kartının avantajını gördük orada.
yirmi beş dakika
Sadece bagaj açıp şöyle bir göz atıp e, tamam kapatabilirsiniz dediler.
kaldık böyle. Hırvatistan girişimiz
O şekilde Hırvatistan'a girdik arkadaşlar. E, Hırvatistan'da hiçbir sorun yok.
daha sonra
E, gayet güzel. Yolları, yolları konforlu.
ikinci
E, hiçbir sıkıntı yaşamadık.
oluyordu.
Ondan sonra Hırvatistan'dan sonra e, Slovenya'ya girdik. Yine bunlar e, Schengen ülkesi olduğu için e, gümrükten geçiyorsunuz ama hiçbir şekilde pasaport kontrolü falan yok.
Bölümde bir dağılıyor dışarıdan doğru hızlı olmadığını beyan etti.
Yani transit geçiyorsunuz gümrükten. Slovenya'da da yani hiçbir sorun, e, bir şey yok.
Basın olarak yaptığını sonuçta kısaca onlara özetleyip hayırlı yolculuklar ve saygılar.
Biz Villach'a geldik yani. E, Villach üzeri. Şu anda zaten buradayız. Burada konaklayacağız.
Hırvatistan'a girdikten sonra
Buradan yarın herkes e, kendi tekrar e, ülkesine dönecek.
Türkiye'den çıkıp buraya kadar dinlenmeden gelmiş olursa Hırvatistan'da bayağı yani
Evet, Avusturya'ya giren sonra kısa bir bölüm var zaten e, Villach'a kadar. Orada bir sıkıntı yok arkadaşlar. Yani şöyle biraz toparlayacak e, olursak e, Romanya üzeri ilk gümrük, eğer Romanya üzeri giderseniz ilk gümrük e, Türkiye gümrükleri, Kapıkule, Pazarkule veya Hamzabeyli fark etmez.
yaklaşık kadar ve dönüşünde şuradayken sağlam bir kadar çevremizi başka bir yere kadar aşırı. Burada yol takılmamak için dinlenme
Yani ilk gümrük Kapıkule oluyor ama arkadaşlar, ama dediğimiz gibi bu güzergahı biz tavsiye etmiyoruz.
olan
Tabii gidenler e, gidebilir.
değerlendirmek gerekiyor.
Herkesin kendi görüşü, saygı duyarız.
Aralarında ilerleyin.
Dönüşümüzde de şöyle belirtelim.
Mazot fiyatları
E, dönüşümüzde de sadece Sırbistan, yani şimdi burada şunu hani bunu eklemek istiyorum. Şimdi e, bazen insanlar karıştırıyor, yani Sırbistan'ın Schengen ül- ülkesi olmadığını insanlar bazen karıştırabiliyor.
videolarımızı zaten bunlar ara
Sırbistan'da pasaport kontrol oluyor. Şimdi biz yani Romanya üzeri pasaport kontrol yok diyoruz ama adam Sırbistan'dan geliyor.
videodan devam ettikten sonra
Ee, hani diyorsun hani pasaport kontrolü yoktu diyor. Sırbistan üzeri gelirseniz arkadaşlar pasaport kontrolü var. Çünkü Sırbistan Schengen ülkesi değil.
tehlikeli çalıştı.
Bulgaristan'dan Sırbistan'a girişte pasaport kontrolü var ve Sırbistan'dan Hırvatistan'a veya Sırbistan'dan Macaristan'a girişinizde yine pasaport kontrolü var.
Bayağı güzergahını da anlatmaya çalışacağım sizlere. Kısaca
Yani bu pasaport kontrolü olmayan noktalarda e, her yerde polis duruyor, her gümrükte polis duruyor arkadaşlar.
yapabilir. Veya yirmi dakika
Sadece pasaport kontrolü olmuyor.
Bu şekilde sizlere e, bir özet geçelim dedik. E, genel bilgilendirme e, yapalım istedik. Tabii bu videonun, geniş kapsamlı videonun tamamını e, birkaç hafta içinde e, yayınlanacak. E, Vatan Yolu T V YouTube sayfamıza oradan izleyebilirsiniz. Neler yaşadık, neler e, oldu, neler gördük, neler aktaracağız sizlere. Tamamen oradan izleyebilirsiniz. Şimdi gelelim sizlerin buradaki sorularına. Fazla uzatmak istemiyorum.
Uzun videomuzu
Şöyle bakalım, birkaç soru e, gördüm.
yetiştirmeyeceğim.
Onları bir cevaplayalım.
Tekrar yola çıkmadan bu bilgileri detaylı
E, Sırbistan'da ne yaptınız? Fazla beklediniz mi? Murat Koçer. E, şöyle söyleyelim, sezon dışı olduğu için hiç beklemedik. Yani beş dakika bilemediniz on dakika. Her seferinde bir iki üç kişi açıktı.
Yine Vatan Yolu sayfamızı
E, ve beş on dakika bekledik.
unutmayın.
beş altı araçlık sıra vardı. Yani bekleme yoktu.
Videonun detaylı bizlere
Sadece dönüşte Hırvatistan, e, hani Hırvatistan'a girişimizde biraz yani bir yarım saat kadar bekledik sanırsam.
takip
üç kişi açıktı ve gişe başı aşağı yukarı yirmi yirmi beş araba vardı.
bu şekilde
Ondan sonra Romanya'dan neden gitmedin tekrar?
saat var sonra
En güzel yol hangisi? Şimdi biz dönü gidişimizi Romanya üzeri yaptığımız için e, gelişte farklı rotadan yapmak istedik.
saat
E, bilhassa e, Sırbistan'da gelişmeler var mı? Onları e, sizlere aktarmak istedik.
güzergah hakkında sorular
O yüzden e, dönüşümüz farklı güzergahtan oldu. En güzel yol hangisi diye sormuşsunuz. Yine demin de belirtmiştim e, yayında. En güzel yol e, hani şahsımın kullandığı Sırbistan güzergahı.
vardı yani kaç
Yani Macaristan, Sırbistan benim için e, en güzel rota orası. E, tabii bu Fransa'dan gelenler için veya İsviçre'den gelenler için ters düşüyor. Yani onlar için mantıklı olan güzergah Hırvatistan, Sırbistan e, diye sizin sorunuza cevap vermiş olalım. Kapıkule'de tavsiye edeceğiniz otel e, var mı? E, Kapıkule'de tavsiye edebileceğimiz e, oteller Edirne'de var. E, Edirne merkezde var. Bunların e, bilgisini e, biz e, burada vermiyoruz. Sadece WhatsApp yolcu grubumuza katıldığınızda, yolculuk yapıp WhatsApp yolcu grubumuza katıldığınızda oradan sorduğunuzda oradan size e, otelin e, linkiyle beraber sizlere aktarıyoruz.
yanlış yola girmek isteyenlere yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Başka soru var mı? Bakalım.
Ben burada fazla ilerlemek zorunda kalmadım.
Gruba nasıl giriliyor? Gruba e, şöyle Vatan Yolu yedi nokta yirmi dört yazarsanız e, Instagram, Facebook, TikTok, yani buralardan bizlere e, mesaj atabilirsiniz yani.
WhatsApp girmek için bize buradan bize özel mesaj iletmeniz gerekiyor.
Sadece takip almanız gerekiyor yani.
Bizim işimizi hızlandırıyor.
Oradan yani yola çıktığınızı belli, belirtirseniz sizi WhatsApp yolcu grubumuza dahil ediyoruz. Yani WhatsApp yolcu grubu demişken oraya sadece yolda olanlar, yola çıkacak olanları alıyoruz. Yani orada bekleme yapılmıyor.
Soru var mı?
Yeşil kart soruyorlar. Evet Göktürk, e, Göktürk. Yeşil kart soruyorlar. Demin de belirtmiştim. Yani yeşil kart yani beyaz kart oldu şimdi sigorta. Onu soruyorlar. Yani bunu Sırbistan e, ve Bulgaristan sordu.
Ben Güzergah bana
Ee, Hırvatistan sormadı. Sadece aracın ruhsat ve ehliyetini sordu Hırvatistan.
Vatanyolu istiyorsanız size en güzel güzergah Almanya'dan
Evet, gruba nasıl kayıt oluyoruz? Ee, evet, demin yine söylediğim gibi e, yani yola çıkacak olanlar, yolda olanları gruba alıyoruz.
üzerinden, yani Macaristan üzerinden Bulgaristan.
Yani bize Facebook, Instagram mesaj bölümünden bizlere yazarsanız e, yola çıktığınızı sizleri WhatsApp yolcu grubumuza alıyoruz.
Vatanyolu takip edebilirsiniz. Veya başka sorusu olanlar var mı?
Evet, başka bakalım. E, radar var mıydı?
Yoksa
E, radar Avusturya'da her yerde radar var. Bilhassa bu Villach'a e, girmeden yol çalışması var.
detaylı
Orada e, seksen hız limiti.
iyi bir YouTube kanalımda
Orada e, bir tane seyyar radar koyulmuş. Yani Avusturya'da dikkat edin arkadaşlar. Yani her ülkede dikkat edin.
onlar bizi takip ediyor. on tane şanslı takipçimizi bir ay sonra yorum ve beğeni takip edin.
Sırbistan'da zaten e, E D S var. Yani elektri, elektronik denetleme sistemi. Ortalama hızı, hızı ölçümü yapıyor orada.
Yani
Evet Ergin Bey, Villach'tayız şimdi.
şanslı on kişiye sticker, kırmızı ve beyaz bir tane anahtarlık hediye
Villach'tayız şu an. Hız sınırı en fazla e, ne ve normal ne?
takip edip destek unutmayın.
Hız sınırı şöyle arkadaşlar, e, bütün güzergahlarda hız sınırı yüz otuz.
Güzel bir yaz Romanya güzergahına tekrar Romanya güzergahına
Sadece e, Bulgaristan'da e, Sofya'dan sonraki bölümde yüz kırk oluyor.
biz tavsiye etmiyoruz.
Tekrar bir yüz otuz oluyor.
Romanya güzergahına olanlar varsa
E, yani yüz otuz diyelim. Bir de aracınızın farları bu ülkelerde, bütün bu ülkelerde farları gündüz olsa açık olmak zorunda.
ayarları Romanya'ya
Yoksa ceza yiyebiliyorsunuz.
bana Bulgaristan'da bağlandığı kısma gündüz ve geçmeleri tavsiye ederim.
<coughs> Evet, şimdilik <coughs>
Güzergah boyunca kamyon çıkıyor, tekli şeyler oluyor.
soruları yanıtladık. <clears throat> Başka sorusu olan varsa e, sorularınızı yanıtlayabiliriz.
Bunlar da gerçekten sollamalar. Polisler burada yani şu an olduğu için fazla kontrol etmiyor.
Şöyle bir dakika daha bekleyip soru varsa soruları alalım.
Eski Bulgaristan yollarını hatırlayanlar
Sorularınızı canlı yayın bittikten sonra da e, yorum bölümüne yazabilirsiniz.
ben de hemen bir arkadaşım yazmış.
E, sorularınızı cevaplayalım.
Hemen alacağım. Villa.
Evet arkadaşlar, yani demin e, belirttiğim gibi yani e, yazın yüksek sezonda e, Romanya güzergahı e, yani gümrük bakımından tamam pasaport kontrolü olmayacak ama yani o yollarda e, biz yüksek sezon olmamasına rağmen tırların arkasına kaldık.
Evet. Başka soru olanlar var mı? Yoksa tekrar bizi takip etmeyi,
Yani traktör falan köy yollarından geçiyorsunuz. Yani sollama imkanınız bazen çok zor oluyor. Bunun haricinde e, gece yani geçerseniz yani daha da zor olacaktır. Yani tahminimiz e, çok sorun yaşayan olacaktır. Evet Ergin Bey sormuşsunuz Romanya yolu nasıl geçti? Romanya yolu yorucu geçti. E, yorucu geçti. E, bizim hoşumuza gitmedi. Zaten de zaten tavsiye de etmiyoruz Romanya güzergahını. Bunu şimdiye kadar yani çekimde olduğumuz sürece her e, yayında neredeyse belirttik. Romanya güzergahını tavsiye etmiyoruz. Bizler Vatanyolu grubu olarak arkadaşlar e, yani sizleri düşündüğümüz için e, yani tavsiyelerde bulunuyoruz. E, bu yüzden de bu güzergahı tavsiye etmiyoruz. Çünkü yani e, kimsenin e, üzülüp yani aracının bozulmasını, ailesiyle yolda kalmasını istemiyoruz.
Ee, evet başka başka var mı? Evet Göktürk, anlamadım. Ara, arabanın kalma süresi birde iki. Ee, onu anlamadım. Ona bir açıklık getirseniz. Evet, diğer yandan da arkadaşım Deniz Instagram üzeri canlı yaptı. O canlı yayını sonlandırdı. Ben de yani e, canlı yayını sonlandıracağım. E, şu son soruyu alabilirsek canlı yayını sondıra, sonlandıralım. Biz de istirahate çekelim. Yarın sabah e, tekrardan yola çıkacağız. Evet Göktürk, arabacı, aracınızın Türkiye'de kalması iki yıl. Ondan sonraki yıl yüz seksen beş gün. Evet arkadaşlar, e, canlı yayınımızı burada sonlandıralım. E, izlediğiniz için e, teşekkür ederiz size. Bizleri takip etmeye devam edin. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum.